So
Erzurum teknik sorumlusu
Erzurumspor için çok önemli bir konuma sahip. Yıllardır Erzurum'da oynuyor. Tebrik edelim ve bugünkü oyunu nasıl yorumlar?
teknik sorumlusu Mehmet Şimşek bizlerle olacak.
today's star is you.
Arkadaşım mikrofonu ayarlıyor. Mehmet hocamız için.
You've been playing for Erzurumspor for two years.
Hocam tebrik ederim.
So what are
Teşekkürler, sağ olun.
Bugün sahadan önemli bir deplasmandan galibiyetle
your comments about today?
Yeah, like Estrella said,
Evet.
ayrıldınız e, ve üç puanla mutlu bir şekilde evinize döneceksiniz.
it was a really hard game for us because you see, uh, if uh, first half they didn't create uh, a lot of chances,
Bugün için neler söylersiniz? Bugünkü oyun için neler söylersiniz?
Yani gerçekten de iki takım açısından bakarsak zor bir maçtı.
but the most they had the ball, you know. And you know, in this weather, when the, the team uh, run after the ball, is uh, is very hard.
Bizim için daha da zordu. Çünkü bir stoperimiz kırmızı kartlı, bir stoperimiz sakat, diğer stoperimiz de devrede çıkarmak zorunda kaldık, sakatlandı.
But I think we was prepared for that. We defend really well. Of course, second half we open a little bit.
Bu zor şartlarda gerçekten bugün bu mücadeleyi verip bu galibiyeti alan futbolcularımızı canı gönülden kutluyoruz.
We have chances, they have chances. So yeah, it, it, the game could go both sides. So we were lucky today and we, we take three points.
Onların alnlarından öpüyoruz. İçerideki maçın telafisini yapmış olduk.
<clears throat> Arkadaşımın da dediği gibi biz buraya gelmeden önce bu oyunun zor bir, bu maçın zor bir maç olacağını biliyorduk.
İnşallah bundan sonra daha iyi olacağız. Çünkü bizim biliyorsunuz maçın başında da söylemiştim, çok eksik oyuncularımız var.
Ama e, ve özellikle bu havada oynamak bizim için de çok zordu ve topun arkasına koşturduğumuz, ilk yarıda çok koştuğumuz için çok
Şu anda onların maç eksiği ve antrenman eksiği yavaş yavaş tamamlanıyor. İnşallah önümüzdeki...
Erzurumspor teknik sorumlusu
fazla yorulduk. Ancak ikinci yarıda oyun gitti geldi. En son e, golü biz atarak şanslı taraf olduk.
teknik sorumlusu Mehmet Şimşek bizlerle olacak.
üç puanı aldık.
Arkadaşım mikrofonu ayarlıyor. Artık önlerinde Adana Spor maçı var.
Mehmet hocamız için.
Adana Spor karşılaşması için neler söyler?
Hocam tebrik ederim.
Sağ olun.
So the next game is against Adanaspor.
Bugün sahadan önemli bir deplasmandan galibiyetle
What would you like to say about
Evet.
ayrıldınız e, ve üç puanla
that match against
That match,
mutlu bir şekilde evinize döneceksiniz.
Adanaspor? Yeah.
Bugün için neler söylersiniz?
I don't know uh, so much uh, the team, but I think we
Bugünkü oyun için neler söylersiniz?
Yani gerçekten de iki takım açısından bakarsak zor bir maçtı.
will make in during the week the analyze, and uh, of course we, we will will go only for win,
Bizim için daha da zordu. Çünkü bir stoperimiz kırmızı kartlı, bir
Yani takımı çok
for three points.
stoperimiz sakat, diğer stoperimiz de devrede çıkarmak zorunda kaldık, sakatlandı.
iyi tanımıyorum ama hafta içinde yapacağımız analizlerle ve antrenmanlarla tabii ki üç puan için mücadele edeceğiz.
Bu zor şartlarda gerçekten bugün bu mücadeleyi verip bu galibiyeti alan futbolcularımızı
Tekrar tebrik edelim hem skor için hem galibiyet için. Teşekkür ederiz değerli düşünceleriniz için.
Congratulations again.
canı gönülden kutluyoruz.
Thank you.
Onların
Teşekkürler.
Röportajlarımız devam.
alınlarından öpüyoruz.